Ajans Ay'dan herkese merhabalar. Evet, yine çok güzel bir şekilde yıla başladık ve yeni bir yıl, yeni bir web sitesi. Erdem Bey, ne yaptık bugün?
Bugün intellojistik.com.tr web sitesini bitirdik.
Güzel, tanıyalım şimdi.
Kendileri dünya çapında lojistik hizmetleri veren bir firma. Gördüğünüz gibi güzel sliderlarla, müşterimizin bize verdiği resimlerle birlikte burada bir sliderla karşılama yapıyoruz web sitesinde. Hemen bir altında verdikleri profesyonel hizmetleri yansıttığımız güzel bir tasarımımız var. Gördüğünüz gibi efektlerle. Hemen bu altında firmayı tanıtan hakkımızda yazımız mevcut.
Güzel.
Güzel bir görselle kombinledi müşterilerimiz. Burada da gördüğünüz gibi bir call to action bölümü ve onun altında bir istatistikler bölümümüz var.
Action. Hı hı.
İsterseniz şöyle bir kurumsal hakkımızda sayfasına bakalım hemen.
Kurumsal bölümüne bakalım. Evet.
Güzel bir page title'la, onun altında ise gördüğünüz gibi yine güzel bir lisanslı görseliyle bir hakkımızda sayfa tasarımı yaptık.
Hı hı.
Sade ve şık olacak şekilde.
Çok güzel gerçekten.
Hizmetlerimiz tarafında burada gördüğünüz gibi bir drop down menümüz de var. Ayrıca burası açılabilir bir sayfa olarak da tüm hizmetlerini burada müşterimizin lanse ediyoruz tasarımını gördüğünüz gibi.
Harika.
İletişim bölümünde Türkiye Bursa Ofisi ve Almanya Münih ofisleri bulunuyor.
Hı hı.
Şöyle tıkladığımız zaman burada Almanya Münih'teki ofislerinin iletişim bilgileri, konumu ve Almanca web sitelerinin yer aldığı bir bağlantı olarak burada böyle bir tasarım kullandık.
Evet, özenle hazırlanmış bir iletişim sayfasını gördük tabii ki.
Aynen. Burada da Türkiye Bursa ofislerinin iletişim bilgilerini veren bir sayfa tasarımı ile web sitesini bitirmiş bulunmaktayız.
Hı hı. Evet, markasına değer verdiğin firması Ajansay yaparsa böyle harika bir web sitesi yapar. Sizin de böyle bir web siteniz olmasını isterseniz bizimle hemen iletişime geçebilirsiniz.